Hayır. Hayır. Arya hayır. Karn. Şunu adaletsizce cezalandıramazlar. Onları durdur Karn. Karn durdur onları. Arya, Arya oğlumuz.
Cezamı çekmeye hazırım Mahamahim.
Ekselansları, eğer ona nazikçe vurursan bu kralın emrine büyük hakaret olur.
Şon oğlum, lütfen beni affet. Bağır oğlum, bağır. Bağırırsan acıyı fazla hissetmezsin.
Acı her zaman acıdır. Şiddetinin bir önemi yok.
Hastinapur halkı, ona çok iyi bakın. Bu arabacının oğulları bir prense hakaret etti.
Çek git buradan hemen.
Şon, sen gerçekten çok sabırlısın. Sıradan bir adam bu kadar acı çektikten sonra asla bağırmadan duramazdı.
Evet ben Mahamahim diye bağırarak onu mutlu etmek istemedim. Beni affet lütfen.
Sen doğru olanı yaptın Şon. Kurbanın ağlaması suçu teşvik eder. Ben senden özür dilerim. Ayrıca ailenden de özür diliyorum. Ve sana söz veriyorum. Bu olanlardan sonra benden ne istersen sana vereceğim. Çünkü vicdanım sızlıyor.
Ben de söz veriyorum. Senden asla hiçbir şey istemeyeceğim. Bu acının hiçbir bedeli olamaz.
Bırak bizi gidelim Mahamahim. Şon'un iyi bir tedaviye ihtiyacı olacak.
Hadi gidelim Karn.
Mahamahim, seni tebrik ediyorum. Bugün herkese bir Şatriyalı'nın aslında ne kadar güçlü olduğunu göstermesine izin verdin.
Ben Şon'un cezalandırılmasını hiç istemedim. Asla.
Ama infazı durdurabilirdim Mahamayın. Yine de sen bir arabacının oğlunun cezalandırılmasını izledin.
Ceza ve ödül siyasetin iki temel unsurudur. Bunlar sistemlerin temelini oluşturur.
Ama unutma, bunlar krallığı da yok edebilir Mahamayın. Yani eğer bir kılıç taşı kırabiliyorsa aynı şekilde bir taşla kılıcı kırabilir, tamam mı?
Bu asi tavrından vazgeçmelisin. Yoksa karn, seni de cezalandırmak zorunda kalacağım.
Özür dilerim Mahamayın. Bu tamamen benim hatamdı. Ve bugün bir cezaya maruz kalmak istemiyorum. Festival günü geldiğinde nasıl olsa bundan çok daha şiddetli bir acıya maruz kalacağım. Yoksa unuttun mu Mahamayın? Festival kutlaması için kraliyet ailesinin arabacılarından biri ben olacağım. Bugünden itibaren büyük bir heyecanla o günün gelmesini bekleyeceğim. O gün alacağım cezayı şimdiden çok merak etmeye başladım. Ve o gün ya ölüp bu dünyadan gideceğim ya da içimden tam bir savaşçı çıkacak. Şimdi izninle lütfen.
Bu kumaş güzele benziyor. Kıyafeti bu kumaştan yaptır. Baba,
Giydiğimiz giysiler başkaları tarafından rahatça görülüyor Dhritarashtra. Bu kıyafetlerin içinde nasıl göründüğünü hiç düşünmüyor musun sen? İyi ya da kötü.
Kör bir adam için nasıl göründüğü hiç önemli değil baba.
Giyim ve davranışlar kişinin karakterini gösterir oğlum. İnsanlar uygun olmayan kıyafetler ve yanlış davranışlar nedeniyle krala saygıdan vazgeçer. Kör olmana gelince, bu bir talihsizlikti. Ama nefsinle, aklınla ve kalbinle kör olmak gerçekten bir suçtur. Bugün mecliste oğluna olan kör sevginden dolayı bir arabacının oğlu olan Şon'u cezalandırdın, değil mi? Ve bu krallıkta yaşayan kimseye adalet sağlayamayacağını kanıtlamış oldun. Hepsi bu da değil. Böylece oğullarını daha da fazla şımartmış oldun. Şimdi kendilerinde her türlü suçu işlemeyi hak görecekler.
Onu cezalandırmasaydım, prenslere hakaret etmek bu toplumun alışkanlığı haline gelirdi.
Cezaların saygınlığını arttırdığını düşünüyor olabilirsin. Ama saygı görmenin en iyi yolu kendini halkına adamaktır. Ve şu anda kraliyet ailesinin büyük bir fedakarlığa ihtiyacı var. Saygınlığını kaybettin.
Saygı görmek için güç kullanmak gerekir. Bunu bilmiyor musun?
Asıl isyanlar güçten doğar. Tarih bunun şahidi. Eğer bu basit gerçeği anlamaktan bile acizsen, o zaman kral olmaya layık biri de değilsindir.
Karnı sadece zırhı koruyabilir. Ama biliyorum ki ölümünün sebebi de o zırh olacak.
Eğer bir arabacı yayaya dokunmaya cüret ederse o zaman onun ellerini keseriz.
Sanığı on kırbaçla cezalandırıyorum.
Karn, ne yaptığını sanıyorsun?
Acının ne olduğunu anlamak istiyorum. İnsanlar benim yüzümden hep acı çekti. Zırhım sayesinde kendimi her zaman korudum. Eğer acının nasıl olduğunu bilmiyorsam, başkalarının çektiği acıları da anlamam mümkün değil.
Acının nasıl olduğunu biliyorsun Karn. Senin asıl gücün o zırh değil. Senin gücün çektiğin büyük acılar.
Ama o güçle kardeşimi kurtarmayı beceremedim. Neden cezalandırıldı ki? Bunu hak edecek ne yaptı o? Sence bu adaletsizliğin bir karşılığı var mı? Yoksa bu zengin ve güçlü insanların kaçtığı bir sığınak mı?
Şimdi bunları düşünmenin zamanı değil Karn. Şo'nun şu anda sana çok ihtiyacı var.
Hayır. Hayır, bu şekilde eve gidemem Vişali. Şunu acı çekerken görmek istemiyorum. Vücudundaki her bir yara şu anda benim ruhumu içten içe öldürüyor. Attığı her çığlıkta ölmeyi ne kadar istediğimi bilemezsin. Hayatımda ilk defa çok yanıldığımı ve bir zindanın içinde yaşadığımı anladım Vişali. Özgür olmak sadece bir hayal. Çözülmesi imkansız bir bulmaca. Aslında bana kalırsa hayatımın zincirlerini ancak ölüm kırabilir.
Hayal kırıklığı sana hiç yakışmıyor Karn. Aslında bu durumu değiştirebilecek her türlü güce ve imkana sahip olduğunu unutma lütfen. Gidelim Karn. Şo'nun çektiği acıdan kaçamazsın. Onunla yüzleşmelisin. Çektiği acı artık senin kimliğin olmalı. Sadece senin gücün bu acıyı Hastinapur'un tahtına ulaştırabilir. Bunu sen de biliyorsun.
Pandu'dan buraya gelmesini isteyeceğim. Büyük oğlumun çok yakında yeniden taç giymesini sağlayacağım.
Hayır baba.
<laughs> Kralım, Tanrı neden her fırsatta bizden intikam almak istiyor?
Ne oldu Şakuni? Neden ağladığını söyler misin?
Hah! Çünkü çok şaşırdım kralım. Yoksa casuslarımdan gelen önemli haberler size hala ulaşmadı mı? Nasıl olur?
Hastinapur kendini casus Şakuni'nin yardımıyla koruyamaz, bunu biliyorsun değil mi? Bu ancak korkakların işidir.
Kabul ediyorum efendim. Ben, ben korkağın tekiyim. Ama şüpheniz olmasın. Size çok mühim haberler getirdim efendim. Kralım, Kral Pandu ve Kraliçe Madri maalesef ormanda ölmüşler efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.